Karalin. Karalin. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Ne yapıyorsun? Karalin. Bebeğim. Kızım. Gel bakayım. Aferin benim kızıma. Ne yapıyorsun bebeğim? Acıktın mı? Hı? Gel bakalım. Gel kızıma benim. Haydi bakalım. Hadi iç kızım. Hadi ye kızım. İçi nereden çıktı ya? <laughs> Aferin benim kızıma. Güzelce ye. Aferin. Arkadaşlar, Karalin benim dışarıda beslediğim kedilerden bir tanesi. Yaklaşık 6 yıldır bakıyorum ona. 2 kez anne oldu. Şimdi yine hamile. Allah nasip ederse 3. kez anne olacak. Normal kuru mamayla besliyorum ama arada protein olsun diye böyle çiğ yumurta veriyorum. Hem daha besleyici hem yavrular için çok daha iyi. Ye kızım. Sizin de aklınızda bulunsun. Dışarıda gördüğünüz hayvanlar, özellikle kedilere hani kuru ekmek vermek yerine böyle bir tane yumurta kırsanız çok daha zevkli yerler ve çok daha faydalı olur onlar için. Bunu da söylemiş olayım. Karalin, hadi bir tane. Kızım sen. Hadi. Aferin. Pişmişini bu kadar sevmiyorlar. Ben denedim ama yani suda pişmiş yumurtayı yağda denemedim gerçi hiç ama çiğ yumurtayı daha bir zevkle yiyorlar. Karalin çok geveze bir kedi. <laughs> Karalin, hadi kızım. Biraz da mama vereyim mi? Normal mama vereyim mi sana biraz da? Hı, Karalin. Dur sana biraz da mama vereceğim burada. Tamam mı? Mama. Gel tatlım hadi. Al bakalım biraz da mamadan ye. Hadi ye bakalım, değişiklik olsun. Aferin. Aferin. Hı. Her zaman yumurta olmaz diyorsun yani. Karalin. Kızım. Aferin benim kızıma. Kızım. Hadi ye bakalım. Böyle genelde yemek yerlerken bir taraftan da guruluyorlar. O çok hoşuma gidiyor. Hem yemek yiyip hem gurulamaları. Sanırsam işte gurulamak mutlulukla alakalı, mutluluğun ifadesiymiş. Bilimsel olarak böyle açıklıyorlar. Hayvan mutlu olduğu için gururlarmış. Hadi bakalım.
Ye yavrularına güzel güzel güç olsun, kuvvet olsun. Sağlıklı yavrular doğur, tamam mı kızım? Aferin sana. Aferin. Bu şeyler yemiyor musun kalanları? Hanımefendi kalan küçük mama parçalarını yemiyor. Tabakta bırakır ya biraz. Hani zengin elitler böyle yerler tabakta biraz bırakırlar. Bizim Karel'in de aynı öyle. Mamanın hepsini yemiyor. Kırıklarını bırakıyor. <laughs> Hadi bakalım. Hadi ye bakalım. Aferin sana. Bak bana. Karolin. Karolin. Bak kızım. Bak bir tane. Hadi bir poz ver arkadaşlara. Hadi bakalım. Çay Keyfi izleyicilerine bir poz ver. Hadi bebeğim. Tatlım. Bakar mısın? Karolin. Şöyle yakın plan gireyim o zaman ben de. Karolin madem öyle. Karolin. Evet buradayım. Aferin sana. Aferin güzel kızım benim. Aferin güzel güzel ye. Yavrularına güzel güzel besin olsun, tamam mı? Bakalım bu sefer kaç tane yavru verecek? İkinci doğumda 3 taneydi ama ilk doğumda 2 tane doğurdu Karolin. İkincisinde 3. Bu üçüncü doğum olacak. Bakalım kaç tane yavru gelecek. Yine hangilerini kendine benzetecek? Bekleyip göreceğiz. Onlar da inşallah sizinle fırsat olursa paylaşırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.